Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için hazırlayabileceğiniz, yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli patatesli pide tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Pide hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı ılık suyumuzu, kullanmış olduğum bardak ölçüsü 250 milimlik, 1 yemek kaşığı instant mayamızı ve 1 yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekledikten sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar 4-5 dakika iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Pidemizin hem dokusunun hem de lezzetinin daha güzel olması için hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Büyük bir beze haline getirdim. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerini hafifçe yağladım. Ağzını streç film ile hava almayacak şekilde kapatıp kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Pidelerimin iç harcı için bir tavamın içerisine yarım çay bardağından daha az sıvı yağımı aldım. Yağım kızdıktan sonra içerisine bir adet yemeklik doğramış olduğum büyük boy soğanımı ekleyip kavurdum. Kavrulan soğanlarımın üzerine bir tatlı kaşığı pul biberimi ekleyip kavurma işlemine devam ettim. Eğer bu aşamada pul biberinizi ekleyip soğanlarla birlikte kavurursanız iç harcınızın rengi daha güzel olacaktır. Bir yemek kaşığı salçamı da ekledikten sonra salçanın kokusu çıkana kadar iyice kavurdum. Baharat ve tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Salçamı iyice kavurduktan sonra içerisine haşlayıp ezmiş olduğum 3 tane büyük boy patatesimi, 1 tatlı kaşığı tuzumu, 1 çay kaşığı karabiberimi ekledim. Patateslerimi bu şekilde 4-5 dakika iyice kavurdum. Patateslerimi 4-5 dakika iyice kavurduktan sonra ocaktan aldım ve bir kenarda soğumaya bıraktım. Hamurum 40 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmini aldım. Önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve 4-5 saniye kadar iyice yoğurdum. Bu işlemi mutlaka yapalım. Pidelerimiz piştikten sonra maya kokmaması için. Büyük bir beze haline getirmiş olduğum hamurumu bir hamur kesme kartı ile 6 bezeye böldüm. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Yumuşak kıvamda bir hamur. Bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelere ekleyebilirsiniz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Altı bezeme de şekil verdikten sonra ilk şekil vermiş olduğum bezemden başlayarak hamurumu elimle açtım. Hamurumuzun kıvamı çok güzel olduğu için oklava ya da merdane kullanmanıza gerek yok. Elinizle de kolaylıkla açabilirsiniz. Hamurlarımı yeteri miktarda açtıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. İç harcımı daha kolay ve eşit bir şekilde pidelerimin içerisine dağıtabilmek için soğuduktan sonra 6 eşit parçaya böldüm ve elimle yuvarlayarak şekil verdim. Hazırlamış olduğum patatesli iç harcımı elimle pidelerimin içerisine dağıttım. İç harcını yerleştirdikten sonra pidelerimin altını elimle sıkıca kapattım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kapattığım yer altta kalacak şekilde hamurlarımı ters çevirdim.
Pidelerimin üzerine elimle hafifçe bastırarak biraz daha büyüttüm. Son olarak pidelerimin üzerine ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarısını bir fırça yardımıyla her yerlerine gelecek şekilde sürdüm. Pidelerimizi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Patatesli pidelerimiz hazır. Fırından aldıktan sonra sıcakken üzerlerini temiz bir bezle örtüp 10 dakika beklettim. Sizlere şöyle ne kadar güzel piştiğini ve iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Hem altı hem üstü çok güzel bir şekilde kızardı. İçi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.